Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. 17 Nisan Çarşamba saat 10.33 itibariyle yayınıma başlıyorum. Güzel bir güne başladık aslında. %1.50'nin üzerinde artıya gittikten sonra az önce biraz salınım oldu. Ancak tekrar yukarı hareketini yapmak suretiyle şu an 1.59, %1.59 artıda seyrediyor xu100 arkadaşlar. Güzel mi? Gayet güzel tabii ki. Grafik üzerinde ne durumdayız? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Şuraya bir tane fiyat etiketi yapıştıracağım ben. 9765. 9765'in üzerinde kapanışlar yaparsak her şey çok daha güzel olacaktır. Eğer bu rakamın üzerinde kapanışlar yapamazsak tekrar aşağıda ben 9403'ü saymaya başlayacağım arkadaşlar. Tabii ki 9403'ü saymaya başlamadan önce dün gördüğümüz bakın şuradaki en düşük rakam olan bunu yapıştırmak zorundayım. Çünkü son günlerinde yani son 2-4 son bir haftanın yani en düşük rakamı da bizim için bir destek konumu oluşturacaktır açıkçası. Orası da 9517'ye tekabül ediyor ancak ben ona 9500 diyeyim arkadaşlar. Yani altta 9500 ve 9400, yukarıda da 9765'i takip ediyor olacağım ben önümüzdeki süreçte. Yani bugün çarşamba, perşembe, cuma benim için en önemli 3 rakam bu olacak arkadaşlar. Sabahtan beri yaptığım birkaç hamleyi hemen acilen sizle paylaşmak istiyorum açıkçası. Benim arkadaşlar bir korkum vardı, hatırlar mısınız? Korkum benim bu şok marketlerde ve hemen hemen şok market analizini yaptığım her videoda bunu dile getiriyordum. Ne diyordum size? Şok marketlerin kötü bilanço getirmesinden korkuyorum. Kötü bilanço getirmesinden korkuyorum. Bu hissenin buralara düşmemesi lazım. Bu hisse neden buralara düşüyor? Bu hisse beni korkutuyor. Ve en sonunda korkum gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Ve ben TradingView'da bir grafik attım. Orada da dile getirdim açıkçası. Yani şöyle %5'e düşeyim. Yani %5'i dursun hissenin, %5'iyle de aşağılardan uygun gördüğüm bir yerden alım yaparım diye düşündüm arkadaşlar. Ancak piyasa şok marketleri çok kötü cezalandırmaya kalkınca ben o %5'i kalsın dediğim oranı da verdim ve ileride tekrar bir plan, program, strateji yapmak üzere. Yani şok marketlerde hedef zaten 100 liraydı arkadaşlar. İlk önce 80, sonra da 100 lira hedeflerim vardı. Bunu size bildirmiştim ben. Zaten ben bu bilançoyla, yani bilançosu iyi gelseydi eğer bu hedefi yukarı taşıyacaktım. Yani şöyle görüyorsunuz burada 120'lere taşıyacaktım. O vakit güzel bir kar marjı bırakacaktı. Ancak şu bilançoya göre de hedef 100 liraysa eğer, yani 120'ler zor görünüyorsa eğer, ben bu parayı mevduattan da alırım. O yüzden benim gibi düşünen büyükler, babalar arkadaşlar daha düşükten maliyetlenmek kaydıyla anladığım kadarıyla, yani atıyorum 50'den maliyetlense bu adam 100 lira olduğunda parasını ikiye katlar, daha güzel olur. Öyle bir hesap yapıldığı kanaatine vardım ben. Dolayısıyla ben de öyle bir kanaate vardım aslına bakarsanız.
Ve dolayısıyla şok marketlerle vedalaştım arkadaşlar. Ancak hisseyi tamamen komple bırakıyor muyum? Kesinlikle bırakmıyorum. Peki bilanço çok kötü mü? Hayır, kesinlikle çok kötü değil arkadaşlar. Bir kere FK'mız biliyorsunuz 11'lerdeydi, 8'lere düştü. PDDD'miz 1.66'ya düştü. Ve çok güzel bence 4.446 net kar getirdi. Yani çeyreklikte aslında güzeldi. Ancak yıllıkta FAVÖK ve net kar marjındaki düşüşlerden dolayı piyasa çok kötü cezalandırıyor. Çok kötü cezalandırmaya karar verdi şok marketleri. Benim moralimi bozdu mu bu durum? Evet arkadaşlar, yani benim en büyük yatırımlarımı yaptığım 5 hisseden birisiydi biliyorsunuz şok marketler. Ve şu an en büyük yatırımlarımı yaptığım 4 hissem kalmış oldu. Oraya yeni bir hisse bulurum ederim ancak gerçekten ben aylarımı geçirdim bu hissede. Yani gerek enflasyondan ettiğim zarar, gerek bu hissede edindiğim sinir, orası burası şurası derken şok marketler gerçekten benim başıma bela olan kağıtlardan birisi oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Zaten bu kağıdı aldığımda da hiçbir zaman beğenmediğim, yani hiç sevmediğim hisselerden, kağıtlardan birisi olduğunu dile getirmiştim. Sonunda yapacağını yaptı arkadaşlar. Ancak ben tekrar bu kağıtla ileride buluşacağımı da size beyan etmek istiyorum. Yani gelirse 50'lere, yukarı giderse ne ala, o zaman bulaşmam arkadaşlar. Ancak şöyle 50'lere gelecek olursa oralarda ben tekrar şok marketlerle buluşabilirim açıkçası. Borsamız 1.60'lardaydı. Bakın video başladığımda 1.40'a geldi şu an. Bir şey daha bildirmek istiyorum ben size arkadaşlar. AG Hol'de benim payımı %15'e çıkarmıştım. %10'luk yatırımımın sabit olduğunu, %5'ini şurada 300 rakamlarda alsat yapabileceğimi söylemiştim size zaten. Ve bu sabah itibariyle ben arkadaşlar bu %5'lik payımı sattım AG Hol hissesinde. Dolayısıyla sabit yatırımım olan %10'la devam ediyorum ben bundan sonra AG Hol hissesinde. Peki hocam böyle mi devam edeceksiniz? Hayır, böyle devam etmeyeceğim arkadaşlar. Ben mümkün olan güzel bir yerden fırsat verirse eğer tekrar o %5'lik payımı yerine koymak istiyorum. AG Hol'den yani uzun dönem olarak kesinlikle vazgeçmeyi ben düşünmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Tekrar söylüyorum. %10'luk sabit payım vardı. Oraya geri döndüm. Daha sonra edinmiş olduğum %5'lik payımı ben AG Hol'de verdim arkadaşlar. Niye verdiniz derseniz de şurada dirence geldiği için verdim. Yani burayı kırıp yukarı da gidebilir. Görüyorsunuz direnci arkadaşlar. Burayı kırıp yukarı da gidebilir. Ve borsamız da biraz dirence yanaştığı için hadi dedim böyle bir hamle yapayım. Ve evveli gün biliyorsunuz. Yani dün ben minik bir kar etmiştim ama evvelki gün çok kötü zarar etmiştim arkadaşlar. O zararın bir kısmını da kurtarabilmek adına bu hamleyi de yapmış bulunuyorum. Ve size de bunu duyurayım arkadaşlar. Peki hocam AG Hol'de böyle olunca yeni maliyetiniz ne oldu diye soracak olursanız buraya yazdım arkadaşlar. Yani benim şu an portföyümün %10'u AG Hol'de ve 267.70 benim AG Hol'deki maliyetim arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nı hiç ellemedim. Vesbe'yi hiç ellemedim. Turkcell'i hiç ellemedim.
Bunlar dışındaki yatırımlarımı zaten sizlerle paylaşmadığımı ben söylemiştim. Ancak arkadaşlar katıl tarafına ben bugün yarın bir video çekmek suretiyle bu 4 hisse dışındaki yatırımlarımı da paylaşmak istiyorum o dostlarımla, arkadaşlarımla. Yani o yatırımlarım da benim yavaş yavaş uzun vadeye doğru gitmeye başladı. Yani orta uzun vadeye doğru gitmeye başladı. Yani benim çok sağlam olan, çok güvendiğim ya da en güvendiğim hisselerimin yanına yeni hisseler eklenmeye de başladı arkadaşlar. Dolayısıyla bunları en kısa zamanda katıl üyesi dostlarımla da paylaşmak istiyorum. Şöyle bugün hangi hisselere bakalım? Türk Hava Yolları'ndan başlayabiliriz arkadaşlar. Benim yatırımlarımı tamamladım. Ekranda da gördüğünüz, hiç ellemiyorum burayı şu ana kadar. Yani bilmiyorum ya, Türk Hava Yolları'na güveniyor muyum, seviyor muyum nedir bilmiyorum ama Türk Hava Yolları'nda eğer şu savaşa dair olumlu bir şeyler gelecek olursa, yani İran İsrail'den, İsrail tamam kardeşim bir şey yapmıyorum diye bir mesaj gelecek olursa o gün Türk Hava Yolları'ndan ben %5 bir alacağımızı düşünüyorum açıkçası ama neyse önemli değil. Türk Hava Yolları'nda takip ettiğim tek rakam 311 lira arkadaşlar yukarıda, aşağıdaysa 293 lirada EMA 21'imiz var kırmızı olan. Yani aslına bakarsanız alttaki rakamı pek takip etmiyorum. Yani Türk Hava Yolları 311'i geçecek mi geçmeyecek mi? Benim tek derdim bu arkadaşlar. Başka hiçbir şeye bakmıyorum ben Türk Hava Yolları'nda. Bunu size söylemek istiyorum. Yani bilmiyorum ya, güveniyorum bu kağıda açıkçası. Neye bakalım? Aygaz'a bakmamıştım herhalde bir süredir. Buyurun arkadaşlar. Aygaz'da önemli olan tek rakam vardı. 163.60. Onun dışında bakın saatlikte çok güzel bir pennant yapmıştı Aygaz. Bu pennant'ı şu şekilde yukarı kırdı. Ancak yukarı kırınca şu an neye takıldı? Buradaki ikili tepeye takıldı. Buraya gelip tekrar onay almak isteyebilir mi? İsteyebilir. Orası da 170-171 liralar yapıyor arkadaşlar. Borsa bozmayacak olursa buralar tabii ki bir alım fırsatı olabilir bize. Ancak borsa bozacak olursa burada da durmayıp şu pennant'ın içerisine ya da daralan üçgenin içerisine tekrar girecek olursa tabii Aygaz'da işler bozulur mu? Evet bozulabilir. Buna dikkat edeceğiz Aygaz hissesinde. Şöyle ben büyük pencerede günlüğe de alayım şöyle göstermek suretiyle. Buyurun Aygaz'ın böyle bir grafiği mevcut arkadaşlar. Güzel bir hisse. Ucuz, uygun bir hisse. Takip ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Neye bakalım başka? Vesbe'ye bakalım. 1.77 artıymış bugün. Vesbe'nin şurada daire içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Burada büyük bir gap'i vardı. Biraz aşağıya geldi. Gap'i tam almadı. Biraz yukarıdan yukarıya dönmüş oldu. Ancak bilemiyoruz tabii ne yapacağını, ne edeceğini ama Vesbe'nin de temel değerleri ekranda arkadaşlar. Bunları dayanarak işlem yapılabilir mi? Yapılabilir. Borsamız 1.39'a gelmiş oldu. Vesbe 22.70 görüyorsunuz. Yukarıda bizim direncimiz olmuştu ki oradan yani hafif üzerine wick bırakarak geri döndük kağıdımız biliyorsunuz. Yani şu gap'i takip ediyoruz. Yukarıda da 22.70, başka hiçbir şeye bakmaya gerek yok diye düşünüyorum ben Vesbe hissesinde. Anadolu Efes'te tek rakam 159.40 üzerinde kaldığı sürece hiçbir sorun sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Ve şu anda 163.80 fiyat hareketinde devam ediyor arkadaşlar. Borsamızda 1.34 artıya hafif düşmüş oldu. İSCTR 12.41 şu anki fiyat hareketi 12.04 arkadaşlar. 12.04 üzerinde kaldığı sürece İSCTR'de hiçbir sıkıntıdan bahsedemeyiz. Bunu da size belirtmek istiyorum.
Ve dün görüyorsunuz düşüşte hemen hemen oraya yanaştı. 12.04'e yanaştı. Daha sonra şurada gördüğünüz yeşil mumun uzaması durumunda buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Buna onay hareketi diyeceğiz. Görüyor musunuz buradaki güzelliği? Bu yeşil mum yukarı uzayacak olursa bu bir onay aldım yukarı gidiyorum hareketidir. Böyle değerlendirebiliriz. Ancak günün ilerleyen saatlerinde borsa düşüşe geçer. XCTR'de 12.04'ün altına gelirse bu kez 11.63 rakamını EMA 21'i ve yükselen regresyon trendinin dibi olan o rakamı takip edeceğiz XCTR'de. Alarko'ya bakalım. Alarko'da tek takip edeceğim rakam var. 135.70 üzerinde durduğu sürece güzeldir. Dün buraya geldi, onay aldı. Şu mum yeşildi, az önce kırmızıya döndü. Borsamızın 1.28, 1.29, 1.30 artı. Yani borsanın artısı azaldıkça şuradaki en son mum da görüyorsunuz kırmızıya dönmüş durumda. Bu mumun az önce XCTR'de olduğu gibi yeşil olması lazım arkadaşlar. Şu en son mumdan bahsediyorum. Bu yeşil olduğu sürece ben buna bir onay hareketi diyebilirim. Bu mum yeşile dönmezse buna bir onay hareketi diyemeyiz arkadaşlar. Neye bakalım başka? Bu arada sigara hissemiz neymiş? Hadi oraya bir 30 saniye bakalım. Buyurun arkadaşlar, sigarayı bıraktığımız parayla bu sabah da yine 200 liralık, yani minik bir miktar fazla olabilir. 5 lot daha Sasa hissesi almak suretiyle sigara paramızla 174 lot Sasa hissesi birikimimiz oldu ve birikim miktarımız da aşağı yukarı 7100 liraya tekabül ediyor. Çok güzel ilerliyor arkadaşlar. 3 sene içerisinde bu sigara parasıyla güzel bir motor veya araba alacağız arkadaşlar. Buyurun sigara parasıyla birikimlerimizi yaptığımız Sasa hissemize de şöyle bakalım. Arkadaşlar buyurun, şöyle üçgene benzer bir yapı içerisinde hareket ediyordu. Ancak ben tekrar söyleyeyim. Eğer Sasa şu rakamlara, yani 38, 38, 50 buralara gelecek olursa ben sigara parası dışında da kesinlikle Sasa'da ileriye yönelik bir yatırım düşünüyorum arkadaşlar. Oraya gelir mi gelmez mi takip ediyoruz. Yani kendisi bilir beyefendi. Yatırım yapmamızı istiyorsa gelir, istemiyorsa gelmez diyecek de bir şey yok açıkçası. Şu an 40.92 altta 100 günlük bakın. O 100 günlüğün üzeri güzeldir aslında. 40.92 üzeri güzeldir. Sasa hissemiz de şu anda 41.10 fiyat hareketinde devam ediyor. Şuradaki formasyon da güzel aslında arkadaşlar. Yani bir temel dip oluşumları var mı Sasa'da? Evet var. Şurayı tabii kırıp geçmesi gerekiyor. Yani 43.86, 44 diyeyim ben ona. 44'ü vurup geçmesi gerekiyor. Yukarıda da 45 lira bize. Yani şurada gördüğünüz beyaz Fibo o direnç olacaktır. Ondan sonra da ana düşen çizgimiz sarı var, görüyor musunuz? O da 49-50 lirada bulunuyor. 49-50 liranın üzeri daha güzel olacaktır Sasa'da. Şu anlık takip ediyoruz. Hayırlısı bakalım. Afyon'da neler oluyor? Buyurun arkadaşlar. Afyon GAP'i almıştı. Yukarı gitti. %8 yaptı. Dün %8 aşağıya geri çaktı. Sağ olsun. Şu an itibariyle 14.01 %3 artı da seyrediyor. Nereye geçemiyor? 14.17 Fibo %50'yi geçemiyor arkadaşlar. 14.17'nin üzerinde kapanışları başlayacak olursa da 15 lira hedefimiz olacaktır. Orası da Fibo %61'e tekabül ediyor. Bu rakamlar bağlamında ben takip ediyorum. Öyle kuzu kuzu seyrediyorum arkadaşlar Afyon'u.
Hiçbir şeyim yok açıkçası. Medical Park hafif artı. Dün bu %5'e yakın biliyorsunuz artı kapattı. Bakacağınız tek rakam var. 207.40 arkadaşlar. 207.40 üzeri güzeldir. Altında şurası regresyon trendinin ortası 200 lira ve aşağıda 192 lira şu kırmızı olan ve regresyon trend dibimiz 186.60 bağlamında ben Medical Park'ı takip ediyorum arkadaşlar. Başka baktığımda bir şey yok açıkçası. Fener ne yapmış? %1.79 artı şu an itibariyle. Düşen regresyon trendine bakın, yukarı kırar gibi bir hareket ve ben yükselen bir regresyon trendi attım. Bu kez Fenerbahçe'yi o bağlamda takip ediyorum. Ancak dediğim gibi yani dün bunlarla ilgili bir de video çekmiştim ben. O videomu da izleyebilirsiniz arzu ederseniz. Yukarıda 99 lirayı takip ediyoruz Fener hissesinde. Altta da 85-65'i, başka bir şeye bakmıyorum ben arkadaşlar. Galatasaray dün tavan yapmıştı. Bugün de şu dakika itibariyle %6.56 fiyat hareketinde devam ediyor. Nereyle uğraşıyor, boğuşuyor? Bakın arkadaşlar, benim Fibolarımın ne kadar işe yaradığını, ne kadar güzel çizimler olduğunu bilmiyorum, fark ediyor musunuz? Ancak gerçekten benim Fibolarım çok güzel, mükemmel çalışıyor bence. Şu an bakın nereyle boğuşuyor? Fibo %61, 8.15. 8.15'in üzerine atacak olursa Galatasaray bu kez 8.78'leri konuşabiliriz. Ancak bakın şurada gördüğünüz lacivert çizgi var ya, bu lacivert çizginin arkadaşlar üzerine attı dün, hafif üzerinde kapattı. Bugün onay almadan yoluna devam ediyor. Dolayısıyla her an Galatasaray'da şu bölgeye doğru bir onay hareketi, yani 7.60'lara doğru bir onay hareketi görülebilir mi? Görülebilir. Orasına dikkat etmek lazım. Onun dışında herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Turkcell'e bakmak istiyorum. %1.64. Tek baktığım rakam var. 70-65'in üzerinde miyiz? Değil miyiz? Aynı zamanda şurada gördüğünüz regresyon trendinin orta bölümü bakın. Oranın da rakamını vermek durumundayım ben size. Orası da 72 liraya tekabül ediyor. 72 liranın üzerindeyse, altta da 70-65'in üzerindeyse Turkcell'de herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Ne zamandır sigortalara bakmıyordum ben. Anadolu Sigorta 78.95'in üzerinde durduğu sürece güzeldir. Onun altına gelecek olursa da 72'lerde EMA'larla artık buluşmalar başlayabilir. Ancak 78.95 güzel bir destek olacaktır diye düşünüyorum ben. Piyasada da çok konuşuluyor. Sigorta hisseleri biliyorsunuz arkadaşlar. Büyük aracı kurumlar da sürekli paylaşıyorlar. Sürekli reklamını yapıyorlar. Bu kadar reklamı yapıldığına göre hisse de kımıldıyor. Yapacak da başka bir şey yok. Dediğim gibi 78.95 üzerinde 94.70 hedefi olacaktır Anadolu Sigorta'nın. Anadolu Hayat'a bakayım ben bir de. Anadolu Hayat'ta da güzel bir topomsu şu şekilde yapılanma var mı? Var arkadaşlar. Ya da şunu şöyle büyükten de alabilirsiniz. Sağ omzu daha da büyütebilir yani burayı. Buralarda biraz daha da oyalanabilir açıkçası. Altta desteğimiz 48.54 arkadaşlar. Hem EMA 21 var hem de şurada gördüğünüz gibi 48.58'de Fibo'muz var. Şurası 48.58. Yukarıda hedefimiz 52.90. Ancak biliyorsunuz geçenlerde temettü ödediği için aslında şu an bu rakamın üzerinde. Yani o temettüyü de hesaba katarsanız şu an bu rakamın çok üzerinde. Onu da özellikle belirtmek istiyorum Anadolu Hayat'ın. Dolayısıyla bankanızdan şu rakamların yenilerine bakmak suretiyle kendiniz temel analizde gerekli hamleleri yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Orge'ye bakmak istiyorum. Daha sonra bir de Pegasus'a bakıp yayınımı bitireyim arkadaşlar.
Düşen regresyon trendini yukarı kırdı ancak Orge'de benim korkum daha önce çektiğim 1-2 hafta önce çektiğim videoların birinde de dile getirmiştim. Yani şu an 11'lerde 12'lerde bir FK ve 5 küsurlarda PDD'si var. Çok güzel bir bilanço getirmeyecekse Orge aynı şok marketlerde olduğu gibi başınıza bela olabilir arkadaşlar. Ancak güzel bir bilanço getirecek olursa da işler değişecektir. Ancak Orge kötü bir bilanço gelip aşağıya çok salarlarsa bu hisseyi de benim şahsen alım fırsatım olacak hisselerden birisi. Onu da belirtmek istiyorum ama bilançosu gelmeden kesinlikle ben artık birçok hisseye bulaşamayacağım arkadaşlar. Bu bilançolar gerçekten başıma dert olmaya, sıkıntı olmaya başladı. Görüyorsunuz Pegasus'tayım şu an. Pegasus güzel bir tobo hareketi içerisinde. Bu sağ omuzunu takip edeceksiniz bundan sonra. Bu sağ omuzda yukarı kırılım yaptıktan sonra Pegasus 905 liraya doğru şurada Fibo %78. Bakın oraya doğru hareketlenebilir. Bir sonraki hedefi de 978 liradır Pegasus hissesinin. Yani şuradaki oluşumu görüyorsunuz. Bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bu bağlamda ben Pegasus hissesini de takip ettiğimi belirtmek istiyorum. Tekrar borsamıza bakıp yayınımı bitirmek istiyorum arkadaşlar. 1.65 çok güzel. %1.65 artıda devam ediyor borsamız. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Yukarıda 9765, aşağıda 9500 ve 9400. 3 tane rakamı ben xu100'de takip ediyorum. Bu arada Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal 3'te bulunuyoruz. Sinyal 3 biliyorsunuz. İster al ister sat. Senin keyfine kalmış boyutuydu arkadaşlar. Borsayı da xu100'ü de böyle takip ediyorum. Akşam videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu güzel başlayan gün güzel devam eder. Son iki gün kırmızıydık. Yani kimler ne zararlar etti bilemiyoruz tabii ki ama umarım bugün güzel bir gün olur. Zararların biraz daha telafi edildi. Hatta kâra geçildiği bir gün olur temennisiyle videomu bitiriyorum. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Marmaris'ten selamlar, sevgiler arkadaşlar.